Gizem Karamelek'in rakip çete liderini öldürmek için geçtiğimiz günlerde çökertilen Daltonlar çetesiyle işbirliği yaptığı, hatta araçlarına takip cihazı yerleştirdiği ortaya çıktı.
Birbirlerini sıkıyorlar.
İstanbul'un sokaklarında kanlı bir rekabetin gölgesi var. İki güçlü çete lideri Halil Ay ve Barış Boyun'un çeteleri arasındaki çatışma şehrin huzurunu tehdit ediyor. Ancak bu çatışmanın ardında sadece silahlar değil, aynı zamanda çatışmayı körükleyen gizemli bir figür de var. Gizem Karamelek. Gizem Karamelek çeteler arasında bir tür kışkırtıcı olarak rol alıyor. Halil Ay ve Barış Boyun'un çatışması Karamelek'in etkisi altında daha da derinleşiyor. Karamelek'in çeteler arasındaki gerginliği artırdığı ve çatışmayı tetiklediği iddia ediliyor. Bu gizemli kadının çatışmanın arkasındaki karanlık figür olduğu düşünülüyor. Çatışmanın tarafları arasındaki anlaşmazlıkların ötesinde Karamelek'in rolü mercek altında. Onun etkisiyle çeteler arasındaki gerilim tırmanıyor ve şehrin sokakları daha da tehlikeli bir hal alıyor. Karamelek'in niyetleri ve motivasyonları ise henüz netlik kazanmış değil. Çete savaşlarının hüküm sürdüğü İstanbul sokaklarında kan donduran bir plan gün yüzüne çıktı. Halil Ay'ın öldürülmesi için karanlık bir komplo kuran Daltonlar çetesinin işbirlikçisi olarak fenomen Gizem Karamelek ortaya çıktı. Çete lideri Bahadır Akdağ'ın ele geçirildiği villanın emekli polis Olcay Şentürk tarafından kiralandığı da ortaya çıktı. İtalya'ya kaçan çete lideri Barış Boyun ve beraberindeki otuz kişiye yönelik yapılan soruşturmada çarpıcı detaylar gün yüzüne çıktı. Uğurcan Gündoğmuş ile Halil Ay arasındaki uyuşturucu tahsilatı nedeniyle çıkan anlaşmazlık, dehşet verici bir olayın fitilini ateşledi. Gündoğmuş'un Ay ile olan husumeti, Barış Boyun'un kontrolündeki Daltonlar çetesiyle bağlantı kurmasıyla tırmandı. Bu gelişmelerin ardından yaşanan tartışma, olayların daha da derinleşmesine yol açtı. Ay'ın, Gündoğmuş'a yönelik ağır hakaretleri çatışmanın boyutlarını büyüttü. Bu olayın akabinde Gündoğmuş, Daltonlar çetesiyle işbirliği yaparak Ay'ı hedef alacak bir plan hazırladı. Uyuşturucu ticaretiyle başlayan çatışma Halil Ay ve Daltonlar çetesi arasındaki savaşın kökenleri, genellikle uyuşturucu ticareti üzerindeki anlaşmazlıklara dayanıyor. İstanbul'un karanlık sokaklarında uyuşturucu ticareti oldukça yaygın ve karlı bir iş alanıdır. Bu ticarette yer alan çeteler arasında pazar payı, bölgelerin kontrolü ve ticaretteki kar marjları gibi konularda rekabet oldukça yüksektir. Halil Ay ve Daltonlar çetesi arasındaki savaşın nedeni de büyük olasılıkla bu ticaret üzerindeki rekabetten kaynaklanıyor. İki taraf arasında yaşanan anlaşmazlıklar, uyuşturucu ticaretindeki hakimiyet mücadelesiyle başlamış olabilir. Her iki taraf da kendi kontrol ettikleri bölgelerde daha fazla etki ve kar sağlamak için mücadele etmiş olabilir. Bu rekabetin giderek artması ve çatışmaya dönüşmesi, çeteler arasındaki ilişkileri gerilmiş ve savaşın fitilini ateşlemiş olabilir. Ayrıca kişisel husumetler, onur kavgaları veya daha önceki anlaşmazlıklar da çatışmanın başlamasına neden olmuş olabilir. Çeteler arasındaki ilişkiler genellikle karmaşık ve çok katmanlıdır. Bu yüzden savaşın tam nedenleri genellikle tek bir sebeple sınırlı kalmaz.
Ancak uyuşturucu ticareti üzerindeki rekabet, çatışmanın ana nedenlerinden biri olarak öne çıkıyor. İki Gizem Karamelek'in rolü ve suikast planı, Gizem Karamelek'in plana dahil edilmesi, çatışmanın daha karmaşık bir hal almasına sebep oldu. Beratcan Gökdemir'in sevgilisi olan Fenomen Karamelek'i suikast planına dahil etmesi, olayların seyrini değiştirdi. Karamelek'in Halil Ay'ı takip etmek ve hareketlerini izlemek için kullanılması çetenin elini güçlendirdi. Karamelek sayesinde çete Halil Ay'ı ve arkadaşlarını Haliç Köprüsü'nde sıkıştırarak saldırı düzenledi. Bu saldırıda Halil Ay'ın yanındaki Cumali Aslan öldürüldü ve çatışma daha da büyüdü. Polisin olayı araştırması sonucunda Karamelek'in parmak izlerine ulaşması, polis ekiplerinin çetelere yönelik operasyonlarını hızlandırdı. Emekli polisin rolü ve yakalanma çetenin liderlerinden Beratcan Gökdemir'in kaçması, diğer lider Bahadır Akdağ'ın ise Büyükçekmece'deki bir villada yakalanması olayın boyutlarını gözler önüne serdi. Ancak bu yakalama sürecinde villanın emekli polis Olcay Şentürk tarafından kiralandığı ortaya çıktı. Şentürk'ün villayı kiralayıp Akdağ'a vermesi, çetelerin polis ağlarına olan sızma düzeyini gözler önüne serdi. Akdağ'ın yakalanmaması için emekli polis memuru Şentürk ile birlikte yolculuk yapması da bu karmaşık ilişkilerin bir sonucuydu. Fransa kaçışı ve sonrası Haliç Köprüsü'nde yaşanan çatışmanın ardından yaralanan Halil Ay'ın Fransa'ya kaçması, olayların uluslararası boyutta bir hal almasına sebep oldu. Ancak çetenin diğer elemanları Ay'ın peşini bırakmadı ve onu Fransa'da buldukları çiftlik evinde öldürdüler. Bu olay, çete savaşlarının sadece İstanbul sınırları içinde değil, uluslararası alanda da yaşandığını gösterdi. Gizem Karamelek ve tecavüz iddiaları. Fenomen Gizem Karamelek'in suç dosyasında yer alan tecavüz talimatı iddiaları, olaya daha da karanlık bir boyut kazandırdı. Karamelek'in zorla kaçırılan bir kadını darp ettiği, uyuşturucu kullandırdığı ve iki erkeğe tecavüz talimatı verdiği öne sürüldü. Bu suçlamalar, Karamelek'in suç dünyasında etkin bir rol oynadığını gösterdiği gibi, çetenin işlediği suçların derinliklerini de ortaya serdi. Gizem Karamelek'in savunması, Karamelek'in suçlamalara karşı savunması ise dikkat çekiciydi. Kendisini suçsuz ilan eden Karamelek, suç örgütleriyle veya liderleriyle hiçbir ilişkisi olmadığını öne sürdü. Ayrıca olayın gerçekleşme sebebini Halil Ay'ın kendisini çatışmanın içine çekmeye çalışması olarak yorumladı. Ancak delil ve tanıkların ortaya koyduğu tablo, Karamelek'in savunmasını zayıflattı ve suçunun boyutlarını ortaya koydu. Bu olay, İstanbul'un sokaklarında çeteler arasındaki acımasız mücadelenin ve suç dünyasının karanlık yüzünün bir yansımasıydı. Hem yerel hem de uluslararası boyutta yaşanan bu çatışmalar, polis ve adli makamların üzerinde büyük bir baskı yaratıyordu. Ancak bu tür olaylarla mücadele etmek için daha fazla işbirliği ve kararlılık gerekiyordu. Gizem Karamelek altı Ağustos'ta tecavüze azmettirmekten tutuklanmış. O dönemde Halil Ay'ı suçlamış.
İşte benim stilim ile ünlenen Gizem Karamelek, erkek arkadaşıyla görüşmeye çalıştığı iddiasıyla Kübra Z isimli bir kadını zorla kaçırdığı da ortaya çıktı. Adeta suç makinesi olduğu öğrenilen fenomenin kaçırdığı kadını, Çatalca'da bir villaya götürerek darp ettiği, uyuşturucu kullandırdığı ve yanında bulunan suç ortağı iki erkeğe keyfinize bakın diyerek tecavüz talimatı verdiği öğrenildi. Kübra Z'nin kapatıldığı evden kaçmasının ardından ortaya çıkan olayda fenomen Karamelek'in suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve yönetmek, suç işlemek amacıyla kurulan silahlı suç örgütüne üye olmak, cebir, tehdit ve hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılmak, nitelikli cinsel saldırı, nitelikli yağma, uyuşturucu madde imalatı ve ticareti yapmak, kasten yaralama suçlarından altı Ağustos'ta dördüncü Sulh Ceza Hakimliğince tutuklanarak Marmara Cezaevine yerleştirdi. Karamelek'in on dokuz ayrı suçtan sabıkası daha olduğu öğrenildi. Yargılandığı davada Gizem Karamelek, Fransa'da öldürülen Halil Ay hakkında şunları söylemiş. Kimseye tecavüz etmeleri için talimat vermedim ve keyfinize bakın şeklinde söylemlerde bulunmadım. Herhangi bir suç örgütüyle veya liderleriyle hareket etmiyorum. Bu olay dosyada ismi geçen Halil Ağa'nın beni düşürmeye çalışmasıdır. Olayın nedeninin tam lakaplarını bilmediğim ve TikTok'ta videolarını izlediğim çizgi film kahramanlarının adlarını almış Daltonlar, grupla aralarındaki savaşa beni dahil etme çabası olduğunu düşünüyorum.